Herkese merhaba. Yapi FX tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınla hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle OPEC toplantısının ardından petrol fiyatlamalarına eğiliyor olacağız. Ve tabii ki Goldman tarafından açıklanmış olan Bitcoin'in 100 bin dolara ulaşma ihtimali senaryosunu konuşuyor olacağız. Tabii ki genel hatlarıyla küresel piyasalarda neler olup bitiyor, bütün detaylara değinmeye çalışacağız. Şimdi bildiğiniz üzere OPEC toplantısını gerçekleştirdi ve bu toplantıya istinaden de detaylar açıklandı. 400 bin varillik görüntü korundu. Biliyorsunuz Şubat ayına ilişkin bir açıklama yapılması bekleniyordu. Buradaki temel konumuz da Şubat ayına ilişkin temel konumuz da mümkün olduğunca Libya konusunda ne kadar ciddi bir adım atılacak. Bu adım atıldığı takdirde Üretim ile daha doğrusu talep ile arzın ne kadar uyumlu olacağı ve buna istinaden de fiyatlamaların ne yönde gelişeceği senaryosuydu. Bunun üzerine eğilmemiz gerekiyor demiştik ve görüldüğü üzere petrol fiyatlarında dün yukarı yönlü bir hareket ön plana çıktı. Tabii bugün kısmi de olsa yatay eksenli bir şekilde ilerlediğimizi, hafif aşağı yönlü ilerlediğimizi söyleyebiliriz. Genel hatlarıyla baktığınızda 400 bin varillik görüntü korunacaksa, diğer ülkeler tarafından bu görüntü korunacaksa, omikron varyantına ilişkin endişeler de talebe ciddi bir yansıma göstermiyorsa çok doğal olarak yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devam edebileceğinden söz etmemiz mümkün. Alıcılı ataklar ne kadar genişleyebilir? Alıcılı ataklar 78 doları da aşabilir. 80 dolara doğru genişleyebilir. Tedbirli olmak lazım bu konuda. Küresel piyasalarda tabii ki ham petrol fiyatlarının ciddi bir şekilde yükselmesi üretici ülkelerden ziyade tüketici ülkeler tarafından istenmiyor biliyorsunuz. Buna istinaden söylemimizi tekrarlayalım. Amerika gibi, Çin gibi, Japonya gibi ülkeler stratejik rezervlerini kullanma kararı dahi almışlardı. Bu çerçevede dikkatli olmak lazım. Yükselen fiyatlara tepki verme olasılıkları da söz konusu olabilir. Bu durumda tabii 75-35'e doğru derinleşmeler görmemiz halinde bu bizi şaşırtmayacak ve hemen akabinde tabii ki tepki alımlarıyla karşılaşma ihtimalimizi değerlendiriyor olacağız. Şimdi bir diğer konumuz Bitcoin demiştik. Bitcoin tarafında Goldman'ın yapmış olduğu bir açıklama var. Dünyanın en önemli bankalarından bir tanesi biliyorsunuz Goldman Sachs. Şimdi kendilerinin söylediği şey şu. Bizim geçtiğimiz haftadan bu yana söylediğimiz bir detay vardı hatırlarsanız. Tırnak içinde söyledik bunu her defasında. Saklama aracı olarak kullanmak. Yani aslında baktığınız zaman güvenli liman talebi görmesi gibi bir şey aslında. Bu başlık altında inceleyebiliriz. Tabii ki Bitcoin'in bu oranının yükselme ihtimali çok kuvvetli diyor Goldman Sachs. Ve önümüzdeki 5 yıl içerisinde 100 bin dolar seviyesine ulaşabileceğinden bahsediyor. Altının yerini alabileceğini belirtiyor. Yani tahtını altının sallayabileceğini belirtiyor. Şimdi gerçekleşmesi muhtemel bir senaryo mu? Evet, gerçekleşmesi kripto paraların çerçevesinde baktığımızda gerçekleşmesi tabii ki muhtemel bir senaryo. Ama bunu Bitcoin gerçekleştirebilir mi? Onu önümüzdeki yıllarda çok daha net göreceğiz ama şüpheli bir soru açıkçası. Bunu belirtelim. Çünkü Bitcoin'in gelişim süreciyle alakalı olarak küresel piyasalar şu anda tabii ki ilk çıkması sebebi ve tabii ki pastanın büyüğünü alması sebebiyle biraz daha Bitcoin'e güven duyuyorlar. Ama gelişim süreciyle alakalı baktığımızda daha fazla gelişim göstermiş olan kripto paralar var. Daha fazla gelişim göstermiş olan sistemler var. Buna istinaden de tabii ki fiyatlamalar gerçekleşecektir. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. Şimdi bu görüntüye ek olarak Goldman'ın söylemiş olduğu şey şuydu. Altının tahtının sallanması. Şimdi bu sadece Bitcoin ile gerçekleşmez. Onu belirtelim. Altının da yatırımcısının ve altın üzerinden işlem yapan dünyadaki insanların bu konuda bir değişime gidiyor olması gerekiyor. Nasıl ki 2018'de biz şunu söylediysek, yeni nesil yatırımcılar altından ziyade Bitcoin'i, Ethereum'u tercih ediyor dediysek 2018 yılında, şimdi 2022 yılına artık geldik ve söylemimiz hala aynı şekilde devam ediyor. Yeni nesil yatırımcı sayısı artış gösterdikçe ve eski nesil yatırımcıların da Bitcoin ve Ethereum'a daha fazla güven duyması halinde evet altının tahtı sallanabilir o zaman. O zaman bekleme aracı olarak kullanılabilir Bitcoin. O zaman güvenli liman talebi dahi görebilir Bitcoin. Ethereum da buna dahil olmak üzere birçok coin var biliyorsunuz. Birçok kripto para var. Bunlar bekleme aracı olarak kullanılabilir zaman içerisinde. Şimdi günlük seyrimize bakacak olursak dünkü geri çekilmelerden sonra bugün bir yukarı yönlü seyir gösteriyoruz. 48 bin dolara doğru atak yapabiliriz. Ancak aşırı satım bölgesinden yapacağımız bu toparlanmaya ilişkin Goldman'ın açıklaması haricinde bir detay yok. Yani burada yükseliş ihtimalini kuvvetlendirecek, piyasayı ateşlendirecek olan bir senaryo söz konusu değil. Ama şunu belirtelim. Goldman burada önemli bir açıklama yaptı. Bu güven tazeleyecektir. Yeni gelişmeler yaşandıkça bu yapılan açıklama ekstra fiyatlanacaktır. Bunu da belirteyim. Şimdi buradan Endekslere geçiş sağlayalım. Endeks vadelilerinde Asya piyasasındaki bazı gelişmeler çok çok önemli görünüyor. Bunlara değinmemiz lazım. Birincisi, Avustralya ile Japonya arasında bir anlaşma imzalandı. Bunun ne gibi bir önemi var? Bunun Çin üzerinden önemi var. Çin en büyük aslında siyasi açıdan düşmanlarından bir tanesi olan Avustralya ile Japonya'nın bir anlaşma sağlamasını kesinlikle hoş karşılamayacaktır. İlk aşamada da zaten açıkçası hoş karşılamadı. Evet, Avustralya ile Japonya ile çok ciddi ticaret gerçekleştiriyor Çin ama siyasi açıdan uyuştuklarını söyleyemeyiz. Dikkatli ve tedbirli olmamızda fayda var. Yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin endekslerde devam etmesini engelleyici bazı unsurlar var. Bunlardan bir tanesi omikron vakalarının çok ciddi artış gösteriyor olması ve Çin'in de çok katı kurallar almış olması şu anda. Diğer taraftan da Kuzey Kore bir füze denemesi gerçekleştirdi. Japonya'yı yine tehdit eder nitelikte bir füze denemesi gerçekleştirdi. Bunların tamamı endeks vadelilerinde aşağı yönlü seyre sebebiyet verebilir. Dikkatli olmak gerekir. Sert düşüşleri yine uzun vade için alım fırsatı olarak görebiliriz. Ons altın tarafına baktığımızda ise yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devam edebileceğini daha önce de söylemiştik. İki tane senaryo var, karşıt görüntü var. Bunlar problem yaratıyor. Hangi yöne evrilecek kestiremiyoruz şu an için demiştik. Bütün piyasa için bu belirsizlik var. Bir tarafta enflasyonun yükseleceği ve altının da yükseliş göstereceği senaryosu. Diğer tarafta ise enflasyon yükselişine Fed'in müdahalesi ve altının sert düşüş göstereceği senaryo. Şimdi bugün Fed'in toplantı tutanakları açıklanacak. Toplantı tutanaklarında neler olup bittiğini görmemiz lazım. Yani o toplantıda neler konuşuldu? Enflasyonun engellenebilmesi için varlık alım programının erken sonlandırılması, faiz artışına gidilmesi, bunlardan zaten sonuçlar almıştık. Ama detaylar neler? Bunları bir görmek lazım. Gördüğümüz takdirde tabii ki çok daha kuvvetli bir senaryo çizebiliriz. Mevcut senaryomuz biraz daha yükseliş olabileceği yönünde 1832'ye doğru. Ancak daha önce de söylediğim gibi Fed'in stratejileri fiyatlanmaya başladığında geri çekilmeler gözlemleme ihtimalimiz oldukça kuvvetli.
Ülkemizdeki görüntüye baktığımızda ise dolar TL ile alakalı olarak, dolar kuru ile alakalı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bazı açıklamaları vardı. Enflasyonun da köpüğünü alacaklarını belirtiyor. Yani bunun açıkçası %30'ların üstüne çıkmış olan enflasyonun köpüğünü aldığınız zaman hala çok yüksek bir enflasyon çıkıyor ortaya. Onu belirtelim. Yani bu artık köpüğü alınması gereken bir durum değil. Ve geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda sürekli halde yayınlarımızda bahsettiğimiz bazı detaylar vardı. Bunların da karşılığını açıkçası fiyatlama açısından aldık. Evet, dolar kurunun köpüğünü almış olabilirler. Bakın gerçekten köpük alınması gerçekten böyle bir şey işte. Enflasyonda da bunu görebilirsiniz. Yani şu 18'lerin üzerinden köpük alınıyor. Daha sonrasında olmamız gereken yere dönüyoruz. 13'lerdeyiz. Yani köpük alınmış hali dolar kurunun 13. Enflasyonun %30'un üstündeki ki bazı teorilere göre, yani teoriden kastım ekonomik anlamdaki teoriler, bunun tezi yazılmış, kanıtlanmış, hesaplaması Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı gibi değil de gerçek anlamda ekonominin bütün dinamiklerinin bir araya getirilerek hesaplandığı denklemde Türkiye'de enflasyon %100 görünüyor. %100. Steve Hanke'nin teorisi neredeyse birçok ülkede doğru karşılanıyor biliyorsunuz. %100 çıkıyor Türkiye için. Şimdi köpüğünü aldınız. Geriye ne kalacak? Yani enflasyonun olmadığı bir ortam kalmıyor sonuç itibariyle. Şimdi Mahmut Bey hoş geldiniz. Tabii ki Amerikan endeksleri hakkında yorum yapabiliriz. 1 milyonun üstüne çıktı vaka sayısı biliyorsunuz Amerika'da günlük vaka sayısı ve çok kuvvetli ilerliyordu. Dün de çok sert bir geri çekilme ile karşılaşmış olduk. Bu sadece vaka sayılarıyla açıklanamaz. Bakın ekstra olarak birkaç senaryo daha var. Birincisi iş gücü piyasası ile alakalı bir belirsizlik var. Evet, kuvvetli ilerliyoruz ve o kuvvetli seyir korunacak ama kısa vade için bir belirsizlik var. Diğer taraftan bununla beraber sadece iş gücü piyasası değil, bir taraftan da aynı zamanda omikron varyantının getirebileceği olası kapanışlar ve olası kısıtlamalar var. Bu Asya piyasasında fiyatlandı ama Amerika piyasasında çok kuvvetli bir şekilde fiyatlanmamıştı. Bunu söylemiştik. Geçtiğimiz hafta görmüş olduğumuz düşüşler hacim eksikliğinden de kaynaklanabilir demiştik. Bu gibi görüntülerden kaynaklı olarak da daha fazla derinleşme ile karşı karşıya kalabiliriz. 89 periyotluk hareketli ortalamamıza doğru derinleşmeler gözlemleyebiliriz. Alım fırsatı yaratacaktır. Bunu belirtelim.
Kuvvetli bir düşüş gördüğümüz takdirde alım fırsatı olarak değerlendirmemiz gerekir. Uzun vadede yeni rekorların elde edileceğini söyleyebiliriz. Bankaların da görüşleri bu yönde zaten biliyorsunuz. Hem Avrupa için hem Amerika için 2022 yılının daha pozitif geçmesini bekliyorlar. Ancak tabii ki ilk çeyrek kış ayları sebebiyle biraz problemli olacak. Alım fırsatları da yaratabilir. Bu sebeple mümkün olduğunca alımlarımızı uzun vadeye yayacak şekilde kullanmamız gerekir. Geri çekilmeleri, yani 15.700'lere doğru yaşanabilecek geri çekilmeleri kuvvetli bir alım fırsatı olarak görmekte fayda var diyelim. Nasdaq için tabii ki bu. S&P ve Dow Jones için de aynı senaryo geçerli Mahmut Bey. Şimdi bütün detaylara değindik. Konu başlıklarımızı anlattık. Gün içerisinde PMI verilerini, ham petrol stoklarını ve aynı zamanda en önemlisi Türkiye saatiyle 22'de açıklanacak olan FOMC toplantı tutanaklarını dikkatle takip etmenizde fayda var. Piyasayı çok çok yakından ilgilendirecektir. Çok çok dikkatli olmak gerekir diyoruz. Herkese bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.